Sayın şahitlerimiz buyurun. Nikah şahitlerimiz. Evet, şöyle bir bakalım mı? Nikahtan
Değerli konuklar, gelin ve damat adına Öztürk ve Gazeloğlu aileleri adına hepiniz hoş geldiniz. Aleyna Öztürk ve Ozan Seyrani Gazeloğlu'nun nikah törenleri başlamıştır. Sayın Aleyna Öztürk, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile Ozan Seyrani Gazeloğlu beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyoruz.
Evet.
Evet, Sayın Ozan Seyrani Gazeloğlu, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuz ile Aleyna Öztürk hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet sayın şahitler, eşlerin beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet.
Evet.
Evet, sözlü beyanlarınızı imza altına alalım. Önce buyurun lütfen. Ve şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmeye engel bir halinizin olmadığı tespit edilerek evlenme akdiniz yapılmıştır. Yasaların ve Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak bugün bu saatten itibaren sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet, şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuştur. Umarım bu aileyi bir ömür boyu saygı ve sevgi içinde devam ettirir. Ülkemiz için hayırlı evlatlar yetiştirirsiniz. İyi ve kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta birbirinize destek olur ve ömür boyu mutlu olursunuz inşallah. Aile cüzdanı her zaman olduğu gibi gelin hanımın herkese iyi günler diliyorum efendim.
Evet, sizlerden bir alkış daha rica ediyorum. Efendim önce aile büyüklerini alalım. Aile fotoğrafı için
Abla bana bir bak.
Önce aile büyüklerini, anneler, babalar olmak üzere.
Selam herkese. Biz şimdi Aleyna'nın nikahından çıktık. <laughs> Anneciğim. Bugün benim kızımın Aleyna teyzesinin nikahı oldu. Evlendi değil mi anneciğim Aleyna teyzeş? Burada mama yiyor şimdi. Böyle günlük bir vlog olacak. Çok fazla bir şey çekemedim orada. Sadece sanırım nikah görüntüleri var. Bilmiyorum ne şekilde bu arada. Günlük vlog olacak bugün. Bakalım birlikte neler yapacağız. Mila'ya, anneye, babaya ayakkabı alacağız değil mi Mila? Eğer ki beğenebilirsek. Arkadaşlar size biraz fiyatları gösteririm. Dün baktık biraz. Gerçekten her şey iki katına çıkmış durumda. Neyse görürüz artık. Elimden geldiğince bugün size vloglamaya çalışacağım. Bay bay yapar mısın sen de? Mila kapatmak istiyor. Evet. Nereye gidiyorsun Mia? Nereye gidiyor Mia? Gidiyor. Bay bay. Diyor. Ne oldu? Efendim anneciğim? Mila'ya ayakkabı aldık şimdi. Alıyoruz. <laughs> Nike'ın. Gel. Bakabilir miyim ayakkabılarına? Güzel mi? Temiz mi? Cici mi? Onlar pis mi? Bunlar pismiş. Gel. Model bu arkadaşlar. Fiyatı da 320 lira. Çocuk ayakkabıları bile uçmuş durumda ya. Gerçekten küçücük ayakkabılar. Anneciğim. Layla aynı olsun diye ben de bu modelden alacağım.
Miloş'um gel.
Şöyle aynadan göstereyim size.
Gel kayalım.
Mila ayakkabılarını çok sevdi, geziyor şu an. Anneciğim.
Kıvırcık. Kuzum. Gel kuşum. Gel kayalım.
Galiba. Ah! Kuşum! Mila! <laughs> Burada abla buldum Mila kendisini oynuyor. Ah! Attı.
Bak bizimkiler şurada. Bak şurada. Hadi git.
Mudo konsepte geldik. Bayılıyorum Mudo konsepte gezmeye. Arkadaşlar şu vazonun benzerinin beyazını aldım. Sipariş verdim internetten. Gelecek inşallah. Anneciğim ne yapıyorsun? <laughs> Mila'ya ayakkabılarını aldık. Ben de bunları aldım. Böyle Mila'yla benzer olmamız için. Efendim anneciğim? Ne yapıyorsun? Sana mı çevireyim? Hadi gel bakalım neler var. Hadi keşfedelim burayı gel. Hadi tut elimi. Tamam hadi kapat. Başka şeylere de bakalım. Ay arkadaşlar şu koltuk resmen ben aşırı rahatım diye bağırıyor. Şu an oturacağım. Size bir şey söyleyeyim mi? Ufak bir odanız varsa böyle. Hatta Beyza'nın evine, ufak odasına bu çok güzel olurdu Beyza'cığım beni izliyorsan eğer. Aşırı şahane ya böyle resmen yatın uzanın televizyon izleyin. Ufak bir odaya sadece bu ve televizyon. Müthiş olur. Çok beğendim, çok güzel. Bakın şöyle. Bayağı iyi. Hadi gel Mila gidelim. Kapat anneciğim onu. Kapağını kapat. Bay bay yap ona. Hadi vedalaş artık onunla. Bay bay. Bay bay. Hadi biraz gezelim gel. Gel anneciğim. Oturacak mısın Mila? Tamam hadi oturalım. Oturdun mu aşkım? Oturdun mu anneciğim? Çocuk ağlıyor evet. Çocuk ağlıyor. Çocuk ağlıyor anneciğim. Evet ağlıyor çocuk. Oh, oh, oh yapıyor. Ağlıyor. Çocuk ağladı. Hadi dinlendiysen gidelim artık. Gidelim mi bir tane? Evet abi oturacak. Hadi gel kucak. Hoppala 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 hoppala. Elimden tut. Hadi gel. Yine oraya gidiyor.
Mila keşiflerine devam ediyor ve ben şu an aşırı rahat bir koltuk buldum arkadaşlar. Müthiş bir şey. Efendim anneciğim, sana çevireyim. Şimdi sizi şuraya koyacağım. Aşırı rahat koltuğu size yakından da göstereyim bu. Ama fiyatını göremiyorum. Çıkarmışlar. Çok güzel. Biraz büyük ama çok rahat. Gözlüğü tak hadi bir bakalım. Şöyle. Evet. Güzel mi? <laughs> Beğendin mi? Gel başka bakalım. Başka deneyelim. Bunu bırak. <laughs> Dur. Bir dakika dur, takayım anneciğim şunu. Bakacağım. Bu bence daha güzel durmuştu. <laughs> Anneciğim bence bir de bunu dener misin benim için? Bunu da takar mısın benim için? Bunu da tak hadi. Hadi bunu da tak. <laughs> Wow, çok havalısın Nehirmila. Ayakkabılarına da uyumlu oldu. Bayıldım. Bakar mısınız güzelliğine? Mila. Yaptığına bakın. Anneciğim no no. Çok şık değil mi? Çok beğendim gerçekten. Mila'ya suluk alacağım da bu V-Baby'yi kullanıyoruz. Şimdi de böyle büyüğünü alacağım. Bundan da memnun kalırız inşallah bakalım. Kullanınca yine size söylerim. Evet anneciğim, aldık ondan. Evet aldık bir tane. Şimdi son olarak bir markete girdik. Minik bir market alışveriş yapıp eve geçeceğiz. Mila artık her market alışverişine geldiğinde kendisine çikolata falan alıyor. Bip yapacağız öyle. Oradan. Çaktırmadan elinden aldım. Su içiyordu. Umarım fark etmez. Ne oldu anneciğim? Al hadi suyunu oradan.